Evet arkadaşlar, az önceki maçı izlediniz. Maalesef kötü bir ölüm yaşadık. Sonunda 14 kill almıştık. 10 kişi daha yaşıyordu. O maçı winlemek isteyip size güzel bir video sunmak isterdim. Fakat orada maalesef kötü bir ölüm yaşadık. Buradan öğrenmiş oldum ki hızlı sıkan pompalıyı oynamayacaksınız arkadaşlar. Normal pompalıyı oynayacaksınız. Daha iyiymiş sıfır inşada. Yani o pompalı gerçekten az hasar verdiği için öldük orada. Başka bir sebebi yok yani bunun. O yüzden şimdi ikinci maçımıza girdik. Bu maçı kesinlikle winleyeceğim. Bunun da garantisini veriyorum size. Direkt şöyle ilk killimizle başlayalım arkadaşlar. Şöyle bu bir. Hemen yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Sıfır inşa dediğim gibi çok oynamadığım için çok bilgili değilim. Yani nasıl, hangi silahlar oynanılır, hangi silahlar oynanılıyor vesaire vesaire bilmediğim için. Evet arkadaşlar, şurada bir yerde bir adam var. Gördüm onu da şu an. Kardeşimizi. Savaşıyorlar. Ben hayır hayır, öldürme onu, öldürme onu, öldürme onu, öldürme onu, öldürme, ben öldüreyim. Lan biz öleceğiz. Vallahi biz öleceğiz ya. Nice, çok güzel. Aynen, bu normal bu pompalıyı oynamanız lazım arkadaşlar sıfır inşada da. Ben dedim eğer sıfır inşa olduğu için dedim acaba farklı pompalı mı oynasam, sonuçta build atamıyorlar, adamlara yakın girip diğer pompalıyla mı oynasak, ama o diğer pompalı hızlı sıkan pompalı yani. Gerçekten hiç hasar vermiyor ya. Çok az hasar verdiği için bu pompalıyı oynamak daha mantıklı diyebilirim kesinlikle. O yüzden bunu oynayın. Ben de yeni yeni öğreniyorum sıfır inşayı. Dediğim gibi normalde sıfır inşa oynamam. Çünkü Fortnite'ın yani bana göre mantığı zaten build atabilmek. Build atılması. Sonuçta ne oluyor lan arabaya? Sonuçta sıfır inşa oynayacaksam farklı Battle Royale oyunlar da var. Gider onları oynarım. Atıyorum PUBG vesaire vesaire ama yorumlarda çok istediğiniz için oynayayım dedim. O kill'i çalma ya. O kill benim. Başta seni vuracağım. Senin canın az. Gel buraya. Onu da vuramadım lan. Şunu ver bana. O değil lan, şu şu. Onun arabası bayağı kasıyor ya. Niye öyle onu anlamadım. Nereye gitti buradaki kardeşim? Aha. Gel buraya. Sen nereye gidiyorsun ya? Sen nereye kaçıyorsun? Yani benden kaçamayacaksın bunu. Bilmiyorum biliyor musun ama. Bilmiyorsan öğreneceksin. Medkit basıyor orada. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun sen ya? Medkit mi sardın sen? Çok güzel, 6 kill'deyiz. Hemen şunu basıp yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Şu ana kadar iyi oynuyoruz sanki sıfır inşayı. İyi de konum alıyoruz. Aim'imiz de iyi yani. Aha.
On hasar vermeyeydin iyiydi ya. Hasar verdi bize. Sıkıntı değil ama diğer 50 canımıza hasar vermiş. O yüzden problem değil. Bu arada şu şeyleri yanımda taşıyacağım ya. Bu şeyler sıfır inşaada bayağı iş yapar. Normalde dediğim gibi bunu kimse almaz yanına. Yani şu neymiş bu? Portatif siperi kimse almaz yanına. Normal build'le oynadığınızda sonuçta build atıyor herkes. Ama burada gerçekten iş yapacağını düşündüğüm için yanıma almak istedim açıkçası. Oh. Adam arabanın içinde arkadaşlar. Gel buraya terbiyesiz. Oğlum uzağa sıkacak mermim silahım yok ki. Lan. Ulan ulan şanslısın sen var ya, harbiden çok şanslı bir adamsın. Ne kadar impulsun var senin ya, dur şurada. Gel buraya. Oğlum. Gel buraya sen ya. Vallahi mermim olmadığı için o kadar şanslısın ki. Kaç tane impuls attı ama adam ya. Harbiden helal olsun. İnanılmaz ya. Harbiden bayağı impuls attı gitti. Aha. Sen de öl bayım. Şunu ver bana. Portatif kaleyi boş ver ya. Bize lazım değil öyle bir şey. Biz adamlara direkt giriyoruz zaten arabayla vesaire bir şeyle gireriz. Alırız hepsini ya. Hadi bayım. 9 kill'deyiz, çok iyi. Burada açılmış. Bura ne veriyor? Uy, avuk. Alalım. Bu ne? Bunu da alalım. Çok güzel arkadaşlar. Buradan başka bir şey almayacağım. Çünkü zaten coin'imiz yok. Bir şey alamıyoruz. Ama bu M4 çok iyi bir M4 olduğu için bu bize yeterli olacaktır. Direkt dışarı çıkacağım. Dışarıda adamlar var. Onları hemen almak istiyorum. Çok kill almamız lazım çünkü. Ve aynı zamanda bu silah gerçekten inanılmaz güçlü bir silah olduğunu da biliyorum. Şurada bir yere araba bırakmıştım da biri almış herhalde arabamızı. Evet, silah gerçekten çok güçlü. Aha, benim arabamı alan bu. Oğlum dur lan, dur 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 dur. Build atamıyorum. <laughs> Vallahi build atmaya çalıştım orada ya. Bir de şunu bir mermisini değiştirmem lazım. Of of of, adam sniper'ı da vurdu. Alıyordu bizi. Vallahi bizi alıyordu. Çok iyiyiz ama çok iyiyiz. Nice. Orada build atmaya çalıştım. Build atılmadığını anlama yani bilmem lazım. Çünkü kafam gerçekten hep build'e gidiyor. Dediğim gibi normalde hep build'le oynadığım için build'siz oynayınca bir afallıyor insan. Bir garibime gidiyor yani. 11 kill'deyiz. Bayağı adam yaşıyor. Daha çok kill alabiliriz. Şöyle bir 20 kill'i zorlamak istiyorum ya. 20 kill'i geçeriz hatta.
Adamları bulmamız lazım ama onun için. Şurada biri var. Gel gel. Pikle pikle pikle. Oğlum zamanında piklesene ya. Heh. Arkadaşlar bu silah bilmiyorsanız bu silah şöyle kapandığında, yani şöyle sıkarsanız direkt az vuruyor. 3, bu arada 3 mermi birden sıkıyor. Ama kapandığında gördüğünüz gibi 90. Oy ne skinmiş bu, skin güzelmiş yalnız ha. Yeni gelmiş herhalde. Yeni gelmiş olsa gerek çünkü ilk defa görüyorum. Neyse. Kapandığında daha fazla vuruyor arkadaşlar. 3 mermi birden sıkıyor bu arada dediğim gibi. Kapandığında, yani kapanmasını beklerseniz direkt 90 mı ne vurduk az önce mesela gördüğünüz gibi. Yani 3-4 mermiye adam direkt ölüyor. O yüzden bence kapanmasını bekleyin ve bu silah gerçekten çok güçlü bir silah. Aşağıda birini gördüm gibi oldum sanki. Önde gördüm, evet. O adamı gördüm ben. Bir yere gitti bak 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 bak. Bak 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 bak. Hop. Hop. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bunu da aldık. Şunu bırakalım, bunu alalım. Ve bu arabayla devam edelim. Şöyle bir daha güzel bir pompalı bulmamız lazım ya. Bizim pompalımız iyi değil. Hey gel buraya. Lan. Aa vallahi orada da adam var zannettim ama arkadaşıymış. Güzel, bunu da aldık. Şimdi bizim pompalımız harbi çok güçsüz ya. Yeşil iyi değil. Yeşil harbi iyi değil ya. Bunu değiştirmemiz lazım acilen. Oy, o arkada büyük bir savaş dönüyor bak bak. Orada birileri uçuyor bak. Baba baba. Of abi bu silah inanılmaz güçlü ya. Harbiden inanılmaz güçlü bir silah. Nasıl bir arabaymış? Bir de şunu bir sürelim ya. Of of of, arabaya bak. Üf be. Harbiden arabaya bak. 16 kilimiz var. Ne güzel uçtuk la. Ne oldu oğlum? Aha. Aha aha. Dur dur dur. Onu ben alayım. Sen de gel. O nasıl bir şey ya? Abi biraz daha yakın. Şöyle. Selamünaleyküm dostum. Kaçma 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 kaçma. Oğlum kaçma ya. Mermi bitti. Tamam. Seni de aldım. Çok güzel. 18 kill'deyiz. Hasar yeriz derken o arkada adam var. Onu gördüm bak, ona gideceğim şimdi. Selamünaleyküm dostum. Kaçma ya. Kaçma gel. 235 bir canı var.
<laughs> Bu arada bu silah gerçekten çok güçlü ya. Ve çok keyifli oynaması gerçekten. Burada da adam var mıdır acaba? Bu arabayı da çok sevdim. Araba da çok keyifli ya. Güzel arabalar çıkardı Fortnite ya. Gerçekten güzel skinler, arabalar vesaire çok güzel. Çalışıyor yani ya Fortnite. Evet, doğru görmüşüm. O arabayı da bırakacağım zaten, benzini bitmek üzere. Okey. O arabanın işi bitti arkadaşlar. Benzini zaten bitecek onun. O yüzden daha almaya gerek yok. O kardeşimiz yerinde duruyor. Dur. Lan! Hayır, kilimi çalacak. Oğlum. Lan! Allah kahretmesin. Allah Allah kahretmesin. Orada iki kilim gitti ya. Tüh. Harbiden iki kilim gitti orada. Net iki kilim gitti orada. O ikisi de benim hakkımdı ya. 22 kilde olacaktım. Aha. Bir de biz kill çalalım. Ha şöyle ya. Vallahi. Gel bayım. Buradan biri sıkıyordu ona. Sen de öl. 3 kişi kaldı. Vallahi o 2 kill'i de alsaydım 24 kill'de olacaktım şu an. Ne oluyor oğlum? Terbiyesiz. Bu nasıl bir silah lan? Ne yapıyorsun sen ya? Neyle vurdu o bize? Bu oynanır mı acaba ya? Bence oynanmaz. Bence oynanmaz. Ben şu diğer mitik pompalıyı alayım. Oy, Drum Gun diyorsun. Bu Drum Gun oynanır. Oo, son kişi, son kişi, son kişi. O da orada Drum Gun Show, Drum Gun Show izle. Oğlum. Aa, ölüyorum zannettim ha. Vallahi ölüyorum zannettim. Neyle çekti o beni? Yeni bir şey mi eklendi oyuna ya? Aha bununla. Oy, yalnız var ya. Bunu ilk defa görüyorum. Çok güzel. 24 kill ile birinci olduk. Bakalım derecemiz ne olacak? Vallahi o sonda beni şeyle çektiği için korktum ya. Derecemiz gümüş 2 olduk arkadaşlar. Dediğim gibi oynamadığım için hiç derecede kasmadım burada tabii ki de. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Allah'a emanet.